sekiz ay boyunca büyük gizlilik içinde yürütülen soruşturma emniyet cephesinde Fenerbahçe Kulübü'nün Saracoğlu stadındaki polis araması ve mali kayıtlara el konulmasıyla başladı. Aynı saatlerde Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın da evine giden polisler gözaltı kararını tebliğ etti. Aynı dalgada on iki ilde gözaltına alınan elli kişi arasında Fenerbahçe'den Cemil Turan, Şekip Mosturoğlu, Beşiktaş'tan Serdal Adalı, Tayfur Havutçu gibi isimler de vardı. Sivasspor eski başkanı Mecnun Odyakmaz da örgüt suçlamasıyla gözaltına alınmıştı. Operasyonun ikinci dalgasında Trabzonspor Başkanı Sadri Şener, Milli Takımlar Sorumlusu Levent Kızıl, Ankaragücü'nün eski yöneticisi Mümtaz Karakaya ve kaleci Serdar Kulbilge gözaltına alındı. Eski Futbol Federasyonu Başkanı Mahmut Özgener de emniyette ifade verdi. Ağustos ayına gelindiğinde soruşturma Sinan Engin, Emre Belözoğlu gibi isimlere de uzandı. Ama tutuklamalar hız kaybetti, ifadesine başvurulan isimler arttı. Soruşturma sürecinde en önemli gelişmelerden biri Federasyon Başkan Vekili Göksel Gümüşdağ'ın Kasım ayında ifadeye çağrıldığı hafta sonuydu.
Gerek Beşiktaş Kulübü ve takımla ilgili gerek e, Kulüpler Birliği Başkan Vekili olarak ve kulüp başkanı
Savcı Mehmet Berk iddianameyi tamamlamaya çok yaklaşmıştı. Özel yetkili İstanbul Cumhuriyet Savcısı Mehmet Berk'in iki Aralık iki bin on bir tarihinde Yıldırım'ın da aralarında bulunduğu otuz biri tutuklu doksan üç kişi hakkında hazırladığı iddianame İstanbul on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi tarafından dokuz Aralık'ta kabul edildi. İddianamenin yarattığı tepki üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerin uzlaştığı bir yasa çıkarıldı. altı bin iki yüz elli dokuz sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunda değişiklik yapılması hakkındaki kanun on Aralık iki bin on bir tarihinde mecliste kabul edildi. AK Parti içinden gelen veto edin çağrıları üzerine Cumhurbaşkanı Abdullah Gül önce yasayı veto etti, meclis aynen geçirince köşkte onayını verdi. Meclisten kararın geçmesinin ardından Beşiktaşlı Serdal Adalı, Tayfur Havutçu, eski Diyarbakırspor Başkanı Abdurrahman Yakut, Beşiktaş Protokol Müdürü Ahmet Ateş, futbolcular İbrahim Akın, İskender Alın ve Korcan Çelikay tahliye edildi. Ve soruşturmanın başlangıcından bu yana Fenerbahçe yönetimiyle kanlı bıçaklı hale gelen küme düşürme ya da puan silme kararına imza atmaktan çekinen federasyon yönetimi Kulüpler Birliği toplantısı sonrasında Ocak ayı sonunda istifa etti.